Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle tek blok oynayacağız. Bu tek blok part 1, isterseniz tek blok part 2'yi de çekebilirim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, adayı genişletelim. Bu arada arkadaşlar kardeşim Efe de çok iyi bir kardeştir bu arada. Her zaman beni döver. Lan bir sal. Arkadaşlar baltaya gerek yok. Ben direkt kazmayla devam edeyim. Ben taş aletlerde balta yapacağım. Ben adayı genişleteceğim arkadaşlar. Buraya ağaç yeri yapacağım. Burada ağaç büyüteceğiz. Kardeşim bir şey diyecekmiş arkadaşlar.
Merhaba.
Birazcık utanıyor da kendi sözden konuşmak istemiyor. O yüzden videoda full ben konuşacağım. Arkadaşlar biraz kendi şakacıdır da kusura bakmayın.
Arkadaşlar size yapı kapışması mı tek blok mu?
Arkadaşlar Roblox mu Minecraft mı?
Arkadaşlar bence Minecraft ama siz bilirsiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hastayım da sesim kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Akşam oluyor. Arkadaşlar bir de sizden ricam kanalıma abone olup like atar mısınız? Şimdilik sığınabileceğimiz bir yer ama bu geçici sığınabileceğimiz bir yer.